Hepinize merhaba. Dur. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kanalıma bakacağız. Evet, gördüğünüz gibi kanalıma, şu an kanalım bu. Kanalım burada. Bu arada yanımda konuk var. Adı Yusra. Evet Yusra, seyircilere ne dersin?
<laughs> Merhaba. Ee, İnşallah biz yorumları okurken, okurken siz abone tuşunu kırmayı ve e, beğeni tuşunu da böyle vurarak vurarak bizi daha çok takip etme, etmenizi e, isterim yani.
Evet, onun dediğini yapın. Şurada bir tane sizin cihazınıza göre değişebilir. Burada iki tane şey var ama sizde abone ol diye bir şey gözükecek. Lütfen bu tuşa basın. Sonra bütün videolarıma like atın. Tabi bazılarında da olabilir. Kanalımı baştan sona kadar inceleyeceğiz. Baştan sona kadar.
Ama o kötü mü? En son mesajları
Tamam. Telif yemeyelim. Evet. Videomuz bu.
çok güzel ve
İlk videolarımdan birisi bu. Bu arada bazı videolarım vardı. Onlar uygunsuz diye sildim. Bakın. İnsanları dövüyoruz.
evet.
Evet.
Paf.
Lan.
İnsanları dövüyoruz.
Evet, atmış şeklim eskiden böyleydi. Şimdi değiştirdim. Yandan atıyorum artık. Şimdi bakın. İnsanları dövüyoruz şu an. Allah'tan burayı sansürlemişim. Marka var çünkü. Şimdi dayak yiyoruz. Evet.
Zümra. Biliyorum.
Başka biri geldi. Bu da benim konuğumun kardeşi. üç yaşında falan.
Ben konuşabilir miyim?
Evet, şimdi de dayak yiyoruz.
Ben konuşabilir miyim?
Aha, dayak yiyoruz.
<laughs> Ben konuşabilir miyim?
Woohoo! Baksana, değişmiş oyun.
Ben konuşabilir miyim arkadaşlar?
Konuşabiliriz. Tamam, konuş.
Biz mesajları okurken siz kötü kötü mesajlarını saklamayın. İsterseniz saklamayın ama yani siz ben, ben yani biz küçüğüz diye bizi küçümseyin, memek küçümseyin ama yine de insanlık ka, ka, bazı insanlar kötü olduğu için hiçbir şey sevmiyorlar, hiçbir şey vermiyorlar ama biz kanalımızı yürütmeye devam edeceğiz.
Evet, yani kısaca insanlık neredeyse bitiyor. Bazı kişiler, hatta bazı durumlarda velet diye biri var. Bir deniyorum. Bakın, bu farklı bir şey.
Ne? Ha.
O, o ses deneme videosuydu. Evet.
Evet, evet.
Bu benim videom. Evet. Roblox açılacak inşallah tabi. Bu cira evet, bu ses.
Başı olmayan narin kuyruklu, sürekli bizi kızan, küçük ayaklı, bilezikli, kanatları çok güzel uçan, bıcırık,
Olmaya İnşallah yorumlar güzel gelir. Evet. Bakın, altı like'lık videomuz. Teşekkür ederiz altı like için.
kakale, herkesi ısıran, kahküllü,
altı like bile bizim için bayağı değerli bir şey. Evet.
sekiz like. sekiz yıldız. Oy. Renge bak lan. Bırak lan, telif yiyeceğiz.
Babam. Bu ne? Burada da
Dur dur dur. Dur. Yemekte yoğurt yiyelim.
Yani
ya hangi
Tipime bak ya.
kaslı olun.
hangi
Tipime bak ya. Saçım kız saçına benziyor. Bu ne biçim video ya.
Vallahi
<laughs>
Yine telif. Hadi herkes videoyu beğenip Save Roblox yazsın. İnşallah. İnşallah Roblox açılır.
suçları. bir. Işık kablolarını kesmek.
Evet, ışık kablolarını kesiyor.
iki. Her yeri delik deşik etmek.
O halen duruyor.
üç. Her yeri kirletmek. Gördüğünüz gibi bakın.
Kirletmek değil.
Şurada delikler var.
Ay bana
dört ise televizyonun her tarafına sıçmak. Kuşumun suçları.
Televizyonun her tarafına sıçmak.
Evet, sizce hangi hoparlörden ses gelecek?
İnşallah telifsiz bir sesimiz vardır.
Eğer bu hoparlör diyorsan beyaz de, eğer bu hoparlör diyorsan siyah de. Başlıyoruz.
Cevap siyah. Bu beğeni de benden. Kanala abone olursan sevinirim.
ne? Kanala abone olursan benim.
Siyahtan geliyor bu arada.
Bu ne?
Bu dolapta sıkıştım.
Şurada.
Evet, çok yakışıklıyım kesinlikle. Buna bak. Dolaba, dolabı kırıyor üzere.
Açmıyor. Yani içinde kullanmayan, kullanmayan tek hoparlör.
Sansürleme şekli bant.
Evet.
Şöyle güzelliğine bakın. Çok fazla rüzgar esiyor ama.
Şamlar biraz.
Allah. Gidiyordu.
Yavaştan biz yorumlara geçelim mi?
Şamlara gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Şamlar.
Yavaştan yani yorumlu video henüz yok ama ileride çıkabilir.
Şöyle güzelliğine bakın. Çok fazla rüzgar esiyor ama.
Aa, duydum ki bir tane.
Allah. Gidiyordu.
Arkadaşlar e, biz biz aslında e, böyle istiyoruz yani.
Şamlara gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Şamlar sazlığı göre.
Hem hava bazı insan bazı kişiler diyorsunuz ki yok abla siz hava atıyorsunuz, yok böyle yapıyoruz, biz hava atmıyoruz ki. Biz biz sadece video çekiyoruz, bu kadar yani. Biz çekerken de eğleniyoruz, çok basit.
Evet, yani eğleniyoruz da hava atmayı karıştırma. Kimse bize hava atmıyor ki.
Ama her yeri.
Her velete benezlenmez. Şşş, televizyon. Her velete velet denmez. Burada balık tutuyorum. Sen bunu gördün mü?
Burada ben var mıyım?
Yok.
Varım.
Yoksun.
Varım.
Ne var mı? Bir tane balık tuttuk. O gün beş tane balık tuttuk biz. Siz varken bir tane balık.
İyi.
Beş tane balık. Ama bak balığı tuttum.
Ay buna beş, buna beş beğeni vermiş. Var.
Birini ben beğendim. Normal dört beğeni ama.
kırk dokuz hoparlörünü almanızı öneririm.
Bu öneri videosu.
Okuyun bakalım. Videoyu durdurabilirsiniz. Hoparlörümüz bu.
Burada da hoparlör çekili.
Hoparlör bu.
Bakın. Ding dong.
Önemsiz bir şey.
Yani
Şöyle arkaları. Ama arkadaşlar birazcık pahalı olabilir. bin lira.
Tamam neyse gör.
hadi.
Hoparlör hoparlörü yedi. Ne komik bunun şimdi anlamadım ki. Dur.
Birazcık
Oyun yükleyecek.
Oyun yükleyecek.
Ne?
Evet bilgis bilgisayar patlayacak.
Bilgisayar patlayacak şimdi.
Okula bir gün kala öyle. Bir gün. O üstteki kamera çalışmıyor lan. Ha. Yok yok.
O ne?
Bu farklı bir şey.
Her şey.
Aa.
Sigara.
Telif yemez inşallah. İnşallah hadi bakalım. Ne oluyor bir dakika arkadaşlar, ben ben bir bir şey. Evet, videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ses. Telif yemeyiz inşallah. Nereye gidiyorum ki anlamadım.
Ama gerek kalmadı. Onlar zaten sulanıyor. Bunları suluyorum.
Işığı kapatıp açma. Bu ne?
Casper. Şuraya.
Bilgisayar videosu geç. Sesi de hiç kimse kullanmamış maşallah.
Değişik şeyin videosunu çekip atsanıza. Mesela benim odamda şey var.
Mesela yorumlar şu.
Ronaldo forması giymiş bir
Yaşın kaç diyor. Kanka odam yok çünkü abim daha evlenmedi. Evet gerçekten evlenmedi. Hiçbir şey. İş, iyi ki konuğum yok. Bunu görse güler. Lord yüzün. Ben gökyüzünü tutamam. İkinci Roblox çıkmış.
Aha C R X sıfır.
Evet hiçbir şey.
Sesi kapatıyorum çünkü telif yiyebiliriz. Çünkü bazı videolarda telif hakkı var ama onlarda izin verilen. Gerçekten bayağı büyük bir protein tozu gitti ama.
Arkadaşlar şimdi
Bu şey değil ya. Ya şimdi.
Baby hotline, please hold me.
Evet, keşfede keşfe düşmüşsün ha. Nasıl? Gerçekten hala nasıl olduğunu düşünüyorum değil mi? Ya. Lucky Star'ı vermedi hala.
Benim kuzum. Bak nasıl da tatlı duruyor benim. Hiç kimsenin kuşu böyle yapamaz bakın.
Durun bir daha. Gerçekten konuk videoları, yani konukla birlikte oyun oynama videolarının gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoya eğer on beş like gelirse sizin ikincisini çekeceğim. Çekemeyebilirim çünkü e, yani bulamayabilirim. Uzun zaman sonra da yapabilirim. O yüzden siz yine de on beş like verin. Ben size vereceğim. Evet, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye.